Tarih nedir ve neden öğrenmek zorundayız? İlkokuldan ortaokula, hatta liseye kadar tarihle alakalı pek çok ders görmüşüzdür. Peki bu uzun ve sıkıcı konuları biz neden işlemek zorundaydık? Yani gerçekten de eski püskü kıyafetlerin, çanağın, çömleğin veya bunun gibi şeylerin bizim için bir anlamı var mıydı? Bir zamanlar insanların nasıl yaşadığı şu anımızı etkilemiyorsa bizim için bir anlam ifade eder mi? Gerçekten de tarih öğrenmeye ihtiyacımız var mı? Yoksa tarih sadece toplumların bir arada kalabilmesini sağlayan hükümetlerin oluşturduğu propagandalar mı? Gelin birlikte tarih nedir ona bir bakalım. Tarihin, geçmişin olmadığı bir dünya sizce nasıl olurdu? George Orwell'ın 1949'da yayınlanan 1984 adlı eseri işte tam da bunu anlatmaktadır. Büyük Birader adındaki sözde bir kişinin altında oluşturulan devlet yapısı insanları bütünüyle kontrol etmek ve baskı altında tutmak için oluşturulmuştur. Bireyselliğin olmadığı, seçme şansının olmadığı ve özgürlüklerin olmadığı bir dünyadır bu. Ana karakterimiz Winston Smith bu hükümetin içerisindeki doğruluk departmanında çalışmaktadır. Bu departmanda sayısız bilgi ve belgeyi tekrar işleyerek mesai harcar. Peki neyi mi kastediyorum? Doğruluk Bakanlığı'nın tek bir amacı vardır. Doğruluk Bakanlığı bile isteye geçmişe müdahale etmek için oluşturulmuş bir bakanlıktır. Amacı şimdi söylenenler ile geçmişte söylenenlerin aynı olabilmesini sağlamaktır. İnsanlar geçmişe bir daha dönüp baktıklarında televizyonlarda, gazetelerde ve köşe yazılarında değiştirilmiş olan gerçeği görürler. Şimdi ve geçmiş aynı hızla değişmektedir. Toplumun değişen geçmişi eskiyle karşılaştırmak gibi bir şansı yoktur. Propaganda o kadar hızlı bir şekilde işlemektedir ki değişmemiş bilgiye sahip olmak gibi bir seçenek yoktur. Böylesi hızlı bir değişimde insanlara tek bir seçenek kalır: kabullenmek. Tüm soruların başlangıcı kendini bilmekle başlar. Kendimizi bilmeden dünyayı bilemez, onu algılayamayız. İnsanoğlu yeryüzünde yürümeye başladığından beri ben ve onlar şeklinde sorular sormuş ve cevaplar üretmiştir. Geçmişten gelen bilgiler ve kendinin ne olduğunu bilmek ile mağarada yaşayan atalarımızın vahşi yırtıcılardan hangisinin karşısında bir şansı olduğu veya hangisini avlayabileceği ya da hangi meyvenin zehirli veya besleyici olduğunu ayırt edebilmesini sağlamıştır. Peki bütün bunların tarih bilmekle ne ilgisi var? Aslında çok ilgisi var ve tarih de aslında tam şu anda konuştuğumuz yerden başlamaktadır. Ama senin için önce bir tarihin tanımını yapmakla başlayalım. Tarih kelimesi eski Yunan filozof Herodot tarafından ilk kullanılmıştır. Kelime Latince'de soruşturmak, araştırmak, hesap vermek gibi anlamlara gelmektedir. Tarih, geçmişte yaşanan olayların incelenmesinin yanı sıra bu olaylarla ilgili bilgilerin keşfi, toplanması, organizasyonu, sunumu ve yorumlanması ile ilgilenen bir disiplindir. Burada disiplinin altını çizmek istiyorum. Çünkü tarihe bilim demek doğru değildir. Bilim için somut delillerin kesin ve tekrarlanabilir olması gerekir. Ayrıca sınırları da bellidir.
Ancak tarih için böyle bir sınır konulmaz. Örneğin bir bölgenin tarihi, bir ülkenin tarihi veya bilim tarihi gibi farklı dallar üzerinden ilerlenebilir. Pozitif bilimlerden farklı olarak tarih her ne kadar tekerrürlerden ibaret olsa da asla tekrarlanamaz. İnsan tarihi Homo sapiens'le başlar. Homo sapiens yeryüzünde yürümeye başladığından beri bizlere kendisine dair bir takım mesajlar bırakıyor. Kendi söylemlerini, yöntemlerini anlatıyor. Hepsi de bu uçsuz bucaksız evrenin içerisinde yer alan minik mavi gezegenimizin içinde bilinç denen şeyi oluşturabilmek için. Evet, bilinç, bilmek. Kişinin bilinçlenmesi öz farkındalığının artmasıyla başlar. Kendisini bilen insan kendisine dair bir takım izler bırakır. Mağara duvarının üzerinde o gün gerçekleştirdikleri avla ilgili bir resim yapmak, kendisine taşlardan yontulma bir takı yapmak veya kendisini koruyabilmek için bir takım silahlar oluşturmak gibi. Homo sapiens yeryüzünde yürümeye başladığından beri bizlere, yani kendisine bir şeyler anlatıyor. Kendimize kendimizi anlatıyoruz. Bizler sosyal varlıklarız. Bir şeyleri anlatmak, öğrenmek ve öğretmek genlerimizde var. Bizi biz yapan şeyler bunlar. Bunları yaptığımız için bir geçmişimiz var. Bunları yaptığımız için bir geçmişimiz, bir benliğimiz var. İnsan kendi benliğini oluştururken geçmiş tecrübelerinden faydalanır. Travmalarımız, mutluluğumuz, sevgimiz veya hoşnutsuzluğumuz bu geçmiş tecrübelerle birlikte şekillenir ve gelişir. Biz geçmişimizle birlikte biz oluruz. İnsan denen tekil varlıkların bir araya gelerek oluşturdukları toplum bireyden farklı mı işler? Hayır. Tıpkı bireyde olduğu gibi toplum da geçmişinden öğrenerek büyür. Geçmişiyle bir kültür oluşturur, bir değer yargısı, adalet anlayışı geliştirir ve tüm bunların birleşimiyle gelişir. Bizi biz yapan şeydir tarih ve biz kadar da önemlidir. İnsan hikayelerini anlatabilmek için yeryüzündeki en önemli iletişim araçlarından bir tanesini geliştirmek zorunda kalmıştır. Dil. Toplumlar kendi düşüncelerini, felaketlerini, korkularını ve inançlarını bu aracın içerisine yerleştirerek gelecek nesillere aktarmıştır. Biz bu anlatılara şimdilerde mitolojiler, masallar veya efsaneler diyoruz. En az sahibi kadar kusurlu olan icadımız kayıt için bizlere yetmedi. Dil değişkendir, nefes alır ve değişir. Her bir kuşakta kendisine eklemeler ve çıkartmalar yapar. Nihayetinde kusurlu bir kayıt aracı olan insanın aktarımıyla birlikte sözlü anlatılar bambaşka şeylere evrilir. Çoğunluğu ilgi çekici ve güzel olsa da artık içindeki gerçekler şaibelidir. Bizler dili destekleyebilecek bir kayıt aracı daha çıkarttık. Yazı. Anlatılanları önceden belirlenmiş kodlar üzerinden kağıt veya Kaya gibi veya kil tabletler gibi nesnelerin üzerine işleyerek yaptık bunu. Ve bu kayıt sistemi insanlık tarihinde büyük bir devrim yarattı. Anlatılanların birinci kaynaktan kayıt altına alınabilmesi ve öyle kolayca değiştirilememesi metinlerin şimdilerde bile yazıldığı ilk zamanlardaki gibi korunmasını sağlamıştır. Ancak yazı da bizler ve icadımız dil gibi o da kusursuz değildi. Yazı biçimleri de kullandığımız kodlar da toplumdan topluma ve dönemden döneme değişiklikler gösteriyordu ve her değişiklikle beraber eski şifrelemeler unutulup gidiyordu ve her seferinde tekrar ve tekrar yazmamız gerekiyordu ve bu süre içerisinde ve kullanılan kodların değişimiyle beraber aktarımlarda değişiklikler yaşanıyordu. Üstelik kağıt ve kil tabletler üzerine yazılan yazıların kendisini yanlı olarak anlatma gibi bir takım sıkıntıları da içinde taşıyordu. Neticede herkes olayları kayıt altına alırken Hititler gibi objektif bakmıyordu. Bu yöntemin de kusurları vardı ve bize düşen de bu kusurları olabildiğince aza indirmekti. İşte bu yüzden tarih bir karşılaştırma disiplinidir. Geçmişe dair pek çok farklı kaynaktan bilgi edinebiliyoruz. Eski kayıtlar, kurganlar, hatıratlar ve tabletler gibi pek çok farklı bilgi kaynağından alıyoruz bunları. Hepsi tarih disiplinini şekillendirdiği ve deneme yanılma yöntemleriyle beraber eleyerek karar verilen, doğru olduğu kabul edilen bilgilerdir bunlar. Hepsiyle birlikte geçmişimize dair ışık tutuyoruz. Ancak elimizdeki şey bir fener ise yürüdüğümüz yer karanlık bir mağara ve elimizdeki ışık ne kadar büyük olursa olsun geçmişe yönelik ilerlediğimiz bu mağarada karanlık dehlizlerinde hala sır olarak kalacak pek çok nokta olacak. Ama insanlık gelişmeye devam ediyor ve artık geçmişimiz gibi karanlık mağaralarda yürümüyoruz. Tam aksine geleceğimiz yepyeni bir devrimin sınırında ve yürüdüğümüz mağaralar dört bir yandan spot ışıklarıyla aydınlanmış odalara dönüştü. Ve bu odalarda artık karanlık noktalar yok. Bu da bizi insanlık tarihine yepyeni bir çağ açacak olan kayıt sistemleri sayesinde gerçekleşiyor. Ve biz bunlara veriler diyoruz. İnsan gelişimi süresi boyunca kullandığı cihazları da geliştirdi. Bir zamanlar kullandığımız kemik parçasından aletler çağlar boyunca döndü dolaştı ve hesap yapabilen makinelere dönüştü. Her biri izliyor, takip ediyor ve kayıt altına alıyor. Artık sadece olanları kaydetmekle de sınırlı değiller. Yavaş yavaş kendi muhakemelerini yapabilir hale de geliyorlar. Bizlere çözümler, öneriler sunuyorlar. Bu makinelerle hali hazırda hibrit bir yaşam içerisindeyiz. Neredeyse onların gözlerinin görmediği bir yer kalmadı. Makineler karşısında yaptığımız her bir hareket onların veri bankalarına işleniyor. Artık her birimiz onların veri bankaları içerisinde minik birer klasör olduk. Bizleri belki de bizlerden bile daha iyi tanıyorlar. Ve bunu kendilerine yaşam enerjisi veren kurumlar için yapıyorlar. Bu kurumların amacı genellikle bizlere bir şey satmak veya bizleri bir yere yönlendirmek için çalışıyor. Bu iki ucu da keskin olan bir kılıç gibi işliyor.
Bizlere çok daha konforlu bir ortam oluşturduğu gibi bizim hakkımızda bizim dahi bilmediğimiz bilgilerin bizlere karşı dönüşmesine de sebebiyet verebiliyor. Bizler için uzun ama makineler için kısa bir süre sonra, yani bizler tarihin tozlu sayfalarının içerisine girdikten sonra bizden sonraki nesiller için bizlere dair olan bilgiler işte o içi dört bir yandan spot ışıklarıyla bezeli o odanın içerisinde asılı olacak. Üstelik eski yöntemlere ait şaibeli ve kusurlu kayıt sistemleriyle olmayacak. Aksine olabilecek en kusursuz biçimde bizleri bizim bile anlatamayacağımız kadar kusursuz bir şekilde gelecek nesillere anlatacak. Hatta sadece anlatmakla kalmayacak, aynı zamanda onlara bunu yaşatacak. Geçmişini hatırlamayanlar onu tekrar yaşamaya mahkumdur demiş George Santayana. Bizlere düşen geçmişimizden ders çıkartmak ve her seferinde kendimizin daha iyi bir versiyonu olabilmek için çabalamak. Hem birey hem toplum olarak. Bizler henüz son noktayı koymamış eli kalem tutan kişileriz. Bizler bizim hakkımızda anlatılacak olanları değiştirme kudretine sahibiz. Geleceği şimdi harekete geçerek değiştirebiliriz. Geleceğe eski hataların birer tekerrürü olarak değil, yeninin öncüsü olarak girelim. Bu videoyu izleyen sen kendi geleceğini nasıl anlatmak isterdin? Yorumlara yazmanı bekliyorum.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back.